Herkese Ankara'dan selamlar. Bugünkü tarifimiz için beş yüz gram orta yağlı kıymayı yoğurma kabına alalım. Bir paket hazır köfte harcını üzerine ilave edelim. Yarım su bardağı su ilave edelim. Eğer baharatlı seviyorsanız biraz pul biber ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı pul biber ilave ettim. Köftemizi güzelce yoğuralım. Bu şekilde bir on dakika dinlendirelim. Köftemiz dinlenirken uygun bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağını alalım. Üzerine fırından aldığım tırnak pideleri kullanıyorum. Tırnak pideleri tavanın içerisine yerleştiriyorum ve hafif kızartıyorum. Tereyağında az bir miktar kızarttığım tırnak pideleri minik minik karelere dilimleyip servis tabağına alıyorum.